Burası Mersin Bozyazı ve işte burası yüzyılların gölgesinde saklı kalmış Yelbis Kalesi, halkın dilinde ise Örümcek Kale. Tarihi Bizans dönemine kadar uzanır. Ne bir tabela, ne bir rehber anlatır sana burada olanları. Burası bir kale değil sadece, aynı zamanda bir manastırdır. İki büyük salon, bir bazilika, geometrik desenli mozaikler ve kemerli bir avlu. Batı tarafında hala ayakta duran kule kalıntıları ve geçmişin suyu, iki sarnıç. Doğu tarafında ise bir zamanlar rahiplerin ibadet ettiği küçük bir şapel, zamanla yok olmuş ama izleri hala canlı. Bu kale sadece taş değil, inanç, mücadele ve terk edilişin hikayesidir. Ulaşmak kolay değil. Tekedüzü köyünden başlayan yürüyüş ormanın kalbine götürür seni. Son 350 metre. Artık yol yok. Sadece sen varsın ve tarih. Gün doğumunda kuşların sesiyle uyanır. Güneş batarken taş duvarlar sessizce kızarır. Burası 1000 yıl öncenin bugüne düşen gölgesidir. Burası Mersin Bozyazı, Yelbis Kalesi.